Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı iki tane altın gol, iki tane milyoner kulübü, bir tane de mega altından yana deniyoruz. Toplam 300 TL verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak? Şöyle kartlarımızı ayıralım. İlk altın gol kartımızdan başlayalım. Tamam, böyle iyi. Bakalım attığımız goller yediğimiz gollerden yüksek mi? İlk maçı 5'e 7 kaybettik. İkinci maç 6'ya 8. Üçüncü maç 2'ye 3. Güzel gol yiyoruz. 6'ya 7. 3'e 6. 5'e 6. Ve son maç 3'e 8. Bütün maçları kaybettik. Altın gol kartımız birincisi boş. Bir de Milyoner Kulübü'nden kazıyalım. Kazanan numaraları açalım. 12, 21, 18, 43 ve 24 numaralarımız. Bakalım herhangi bir sayı denk getirebilecek. Evet, 24 geldi. Güzel. 100 TL. Başka var mı ona bakalım. 2, 19, 44. Ah, yukarıda 43 varmış. Ve 3. İkinci sıraya bakalım. 29, 39, 37, 41, 46. Son sıraya bakalım. 28, 15, 25. Herhalde sadece 100 TL var kartta. 33 ve son sayımız 16. Evet, en azından 24 sayısından 100 TL ikramiye çıkardı. Şimdi de altın golün ikinci kartını kazıyalım bakalım. Evet, buradan 5'e 4 maçı aldık. İkinci maç 3'e 5 kaybettik. Üçüncü maç 4'e 6. Dördüncü maç 2'ye 4. Beşinci maç adı üstünde 5. maç 5 gol atıp 6 gol yemişiz. 6. maç 4'e 5 ve son maç 2'ye 8 kaybettik. İlk maçı 5'e 4, bakalım çarpanla. Çarpanı 1. Evet, daha büyük gelmiyor. 50 TL amorti. Bakalım ikinci Milyoner Kulübü'nden bir şey çıkarabilecek miyiz? 11, 15, 46, 1 ve 30 numaralarımız.
40, 25, 34, 26, 49. İlk sıra boş. İkinci sıraya bakalım. 29, yukarıda 30 var. 33, 22, 13 ve 32. Bu sırada boş. Son sıraya bakalım. 31, 27, 37, 4 ve son sayımız 10. Maalesef bu kartımız da boş. Artık son kartımız Mega Altın. Bakalım bundan herhangi bir ikramiye çıkarabilecek miyiz? Kazanan numaraları açalım. 14, 3, 16, 8, 19 ve 26. 27. Bir sayıyla kaçtı? Yukarıda 26. 20, 25, 24, 17. Yukarıda 16 var. İlk sıra boş. İkinci sıraya bakalım. 15, 29, 23, 21, 22. Bu sırada boş. Üçüncü sıraya bakalım. 12, 5, 6, 9, 8'i verme. 10. Bu sırada boş. Son sıraya bakalım. 17, 13, yukarıda 14 var. 30, 11 ve son sayımız 28. Maalesef rakamlarda herhangi bir şey denk getiremedik. Bonuslara bakalım. Yüzük, atnalı, yumurta ve kolye. Evet. Şöyle ne kadar vermiştik? 300 TL. Bu kartımızdan Milyoner Kulübü'nden 24 sayısından 100 TL, Altın Gol'den de bir maçtan 50 TL geldi. 150 TL, toplam 300 TL vermiştik. 150 TL ikramiye çıkardık. 150 zararla bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.